Ben Elif'in 2 katı para kazanırken Elif'i niye dolandırayım? Ben Elif 10 milyar, ben 20 milyar kazanıyorum ve ben her ay Elif'e 2-3 bin lira destek oluyorum. Elif'in evindeki birçok şey benim sayemde alındı. Elif'in evinde Elif para harcamayı bilmezken ben onu Ikea'ya götürüp taksit yapmayı ben öğrettim. Ikea'da fırsat reyonunu kovalıyordu ya, bu çok mu pahalı, çok mu ucuz, ben bunu alamam diyordu. Televizyonunu bile benim arkadaşlarımdan az paraya aldı. Yani dünyanın en saçma şeyi, ben telefon aldırmak için Elif'i dolandırmışım. Ulan Elif'in zaten daha şu anda elinde son model telefon yokken ben niye onu dolandırmaya çalışayım bir. İkincisi ben zaten ailemle yaşıyorum. Ben Elif'ten çok daha fazla para kazanıyorken, Elif kim ki ben onu dolandırayım yani? Elif'in dolandırılabilecek bir parası yok. Arkadaşlar ben kilo veriyordum. Elif diyordu ki kilo verme, linç yiyorum. Ben Elif yüzünden bu kadar kilo aldım. Salak mısınız siz? Ben Elif yüzünden bu kadar kilo aldım. Ben YouTube kanalımı açtığımda 70 kiloydum. Elif linç yemesin, o benim sevgilim, o benim yanımda gözüken arkadaşım diye bu kadar kilo aldım. Salak salak konuşmayın ya. Hayır, yani ben Elif için, Elif benim için ne yaptı? Bu zamana kadar Elif benim için ne yaptı? Bak, otel video fikirlerini ben buldum. Tamam mı? Elif'in kanalındaki bütün video fikirleri benim bak, bütün. Elif hayatında son 2 senedir tek başına hiçbir video fikri bulamadı. Bir tane. Son attığı vlogları kendi çekiyordu. Vlogların başlıklarını, etiketlerini, para hangi dakikaya koyulur, her şeyi ben yaptım. Elif'in şu ana kadar oluşturan insan benim. Elif YouTube'u bırakıyorum, ben bittim, eski mesleğime döneceğim dedi. Ben Elif'i gittim özel üniversiteye soktum, reklamcılık okuttum. Elif dünyanın en yalancı insanı.